iki bin yirmi beş Opel Insignia, geleceğin sedanı yollarla buluşuyor. Düşünün, güç, konfor ve ileri teknoloji bir araya geliyor. Yollara çıktığınızda, sadece bir araba değil, elektrik harikası bir sanat eseri kullanıyorsunuz. İşte karşınızda, iki bin yirmi beş model Opel Insignia. Baştan sona yenilenen tasarım, ileri güvenlik sistemleri ve güçlü motor seçenekleriyle bu araç, sürüş deneyiminizi zirveye taşıyor. Dış tasarım, estetik ve aerodinamiğin buluşması iki bin yirmi beş Opel Insignia, modern ve keskin çizgileriyle göz kamaştırıyor. Yeni nesil L E D Matrix farları, gece sürüşlerinde maksimum görüş sağlarken, geniş ve agresif ön panjur sportif durmasını pekiştiriyor. Rüzgar direncini azaltan aerodinamik tasarımı sayesinde hem yakıt tasarrufu hem de üstün bir yol tutuş sunuyor. Arka tarafta ise uzanan L E D stop lambaları ve yenilenen tampon tasarımı araca premium bir hava katıyor. İç mekan, lüks ve teknolojinin kusursuz uyumu. Opel Insignia'nın kabinine adım attığınızda, sizi ileri seviyede konfor karşılıyor. Yüksek kaliteli deri ve yumuşak dokulu kumaşlarla döşenen iç mekan, ergonomik yapıyla uzun yolculukları keyfe dönüştürüyor. Orta konsolda yer alan on dört inçlik dokunmatik bilgi ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto destekleriyle donatılmıştır. Ayrıca gelişmiş ses aralığı sayesinde iç mekan sessiz ve huzurlu bir atmosfer sunuyor. Ön koltuklarda bulunan masaj fonksiyonu ve ısıtma soğutma sistemleri, sürücü ve yolcular için üst düzey konfor sağlarken, dijital gösterge paneli, sürüşle ilgili tüm veriler anlık olarak sunuyor. Motor ve performans, güç ve verimlilik bir arada. iki bin yirmi beş Opel Insignia, hem güçlü hem de verimli motor seçenekleriyle geliyor. bir nokta beş litrelik turbo benzinli motor yüz yetmiş beygir güç sunarken, iki nokta sıfır litrelik dizel motor ise iki yüz beygirlik performansla uzun yolculuklarda maksimum tasarruf sağlıyor. Ayrıca yeni hibrit motor seçeneği, düşük yakıt tüketimi ve çevre dostu sürüş modülü ile sürdürülebilir bir otomobil deneyimi sunuyor. sekiz ileri otomatik vites ve gelişmiş dört çarpı dört çekiş sistemi sayesinde Insignia her türlü standartta üstün performans sergiliyor. Üst düzey koruyucu Opel, güvenlik konusunda sınırları zorlamaya devam ediyor. iki bin yirmi beş Insignia, gelişmiş sürücü destek sistemleriyle donatılmıştır. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip şiddeti, gösteriyi önleyici fren sistemi ve üç yüz altmış derece kamera sistemi, sürüş güvenliğinizi maksimum düzeye çıkarıyor. Ayrıca yeni nesil yapay zeka destekli sürüş işlemleri, trafoları algılayarak sizi en güvenli rotaya yönlendirebiliyor.
Euro N C A P testlerinden beş yıldızlı güvenlik derecesi alan Insignia, sürüş keyfini emniyetle birleştiriyor. Sonuç, Opel Insignia ile geleceğe yolculuk. Özetle, iki bin yirmi beş Opel Insignia, hem estetik hem de performans açısından riskli bir araç. Yüksek teknoloji, konforlu iç mekan, güçlü motor seçenekleri ve üstün güvenlik sistemleriyle bu model, sedan dünyasında yeni bir çağa uzanır. Eğer lüks ve performans bir arada istiyorsanız, yeni Insignia tam boyutuna göre.